Orman yangınlarında ağaçların yanı sıra yaban hayatının da büyük zarar gördüğü belirtildi. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Yaban Hayatı Ekoloji ve Yönetim Bölümü Başkanı Profesör Doktor Şahdan Başkaya, büyük ve şiddetli orman yangınlarının yaban hayatı için daha ölümcül olduğunu söyledi.
Valla orman yangınları bugün çıkmadı. Tabii geçmişte de çıkıyordu. Bugün de çıktı. Ancak burada bir farklı durum var. Eskiye nazaran hepsi bir anda çıkıyor artık orman yangınlarının. Burada da akla tabii ki sabotaj ve terör ister istemez geliyor ki geçmiş yıllarda bununla ilgili zaten yakalanan teröristler de oldu. Birdenbire çok sayıda yangın çıkması bu gibi hava hallerinin yaşandığı günlerde maalesef büyüyen yangınlara, büyük yangınlara sebebiyet veriyor ki büyük yangınlar da haliyle baş edilmesi zor bir meseledir. Şimdi yaban hayvanları yangınlardan elbette etkileniyor ancak sık sık yangınların çıktığı ekosistemlerde yaban hayvanları da yangınlara karşı bir adaptasyon, uyum geliştiriyorlar. Az yangınların, seyrek yangınların çıktığı coğrafyalarda bu uyum daha düşük seviyelerde kalıyor. Yaban hayvanları genelde yangınlardan kendilerini korurlar, öyle söyleyelim. Mesela kuşları dikkate alacak olursak uçar giderler tabiri caizse. Ancak uçamadıkları, hatta eğer kuluçka dönemindeyse tabii ki yuvayı bile terk etmedikleri durumlar söz konusu. Ancak yangınlar da yuva, yumurta, kuluçka veyahut da yavruyu uçurma dönemlerinin genelde sonrasında büyük yangınlar genelde o dönemlerde, yani yaz ortası ve sonbahara doğru genelde karşımıza çıkar. İlkbahar sezonunda olmadıkları için de kuşlar için pek bir sorun olmaz diyebiliriz. Memelilerde büyük memeliler bu konuda şanslı grup sayılır.
Yangın sonrasında ağaçların böcek zararına açık hale geldiğine de dikkat çeken Başkaya, yangın ekolojisi diye bir olayın varlığına dikkat çekti.
Genelde sahadan kaplumbağa resimleri gelir. Kaçamadıklarına çokça biz de yangınlarda tanık olduk. Zarar görürler ama kendini kurtaran birey sayısı da yine önemlidir kaplumbağalarda. Böyle semender veya kurbağagillere baktığımızda sulak ekosistemlere yakın ve ancak orman içerisinde yine ağaç kütüklerinde, nemli yerlerde, ölü örtü içerisinde de bulunurlar. Onlar da yine kendilerini toprağa bir anlamda gömerek diyelim artık veya saklanarak kendilerini kurtarmaya çalışırlar. Hayvanları genel anlamda kendilerini kurtarırlar diyebiliriz ancak yangın büyük, şiddetli ve süreklilik arz eden bir durumdaysa, artı üst üste geliyorsa, yani peş peşe yangınlar çıkıyorsa bu elbette ki o hayvanları olumsuz etkiler.
Bir de şöyle bir durum söz konusudur. Mesela yangınlığı şans olarak gören hayvanlar da vardır.
Profesör Doktor Başkaya, orman yangınlarını söndürmede kombine yöntemlerin uygulanmasının daha doğru bir tercih olacağını vurguladı.
Doluşurlar. Havada uçuşan kaçan böcekleri toplamak için ki böcekler genelde uçarak kaçabilen gruptandırlar. Ancak bitkilerin üzerindeki böcek grupları daha çok yanarken ne bileyim toprağa yakın olanlar kendilerini daha çok kamufle eder ya da uyum sağlarlar. Son günlerde kamuoyunda uçak helikopter tartışması yaşanıyor. Haliyle haklı olaraktan da yaşanıyor bu. Bakanımız birkaç gün önce basına yaptığı açıklamada Orman Teşkilatı'nın tercihini helikopterden yana kullandığını, o nedenle de helikoptere ağırlık verildiğinden bahsetti. Ama ardından hemen de Cumhurbaşkanımızın devreye girmesiyle bu yıl içerisinde uçak ihalesi yapılacağını söyledi.